Bence 10 çeşit var.
Vallahi bilemiyorum da işte bir en meşhur Vardır yani.
Fazla bile.
15 20 20 vardır bence 15 falan.
37 çeşit çorbası varmış.
Bilmiyorum.
Vardır.
Bilmiyorum. Doğrudur.
En bildiğim bir bamya çorbası var.
Bamya çorbası en ünlü, onu biliyorum. Yoğurt çorbası var. Yani yayla diyorlar, o kadar.
4 çeşit sayabilirim sanırım.
<laughs> Yani benim bildiğim 2-3 tane var ama daha fazlası vardır eminim.
74 mü? Azmış. Daha çok tahmin ettim.
Konya'nın benim bildiğim bir 10 çeşit falan vardır herhalde. Daha fazla mıdır bilemiyorum.
Toplam 37 çeşit çorbası varmış Konya'nın.
Enteresan gerçekten.
Yayla çorbamız meşhur, bamya çorbamız meşhur, arabaşı çorbamız meşhur. Bu kadar, bunlar çok sevdiğim için bunları söylüyorum.
37 çeşit çorbamız varmış Konya'da.
Ben bu kadarını biliyorum, yalan söylemeyeyim.
Benim bildiğim 5-6 çeşit var ama en çok yediğimiz 2 tane.
Yoğurt çorbası, şehriye çorbası, tarhana çorbası, pirinç çorbası, un çorbası. <laughs> Çok çorba çeşitlerimiz Konya'da.
Vallahi bir tek bamyayı biliyorum ama yoğurt çorbası, bamya, yayla çorbası.
37 çeşit çorbamız varmış.
Aa, hiç haberim yok.
8-10 tane var.
37 adet çorbamız varmış.
Biraz da fazla mı? <laughs> 60'lar mı bilmem. Konya'ya ait değil, o Türkiye genelidir. Yani 37.
Sadece Konya ve Selçuk'a ait.
En bildiğim bamya çorbası en güzeli yani.
Valla bir 20-30 vardır galiba. 37 evet. Vardır.
Yani bamya çorbası var. Başka ben de çok bilmiyorum. Güzel haşhaş yemekleri oluyor. Ben o kadar biliyorum.
Kaç çeşit çorba var? Vallahi pek çok var. Tarhana, tutmaç çorbası, yoğurt çorbası. Sayı belirtemeyeceğim ama ben kendim de bizzat bu işlerin içinde olan birisiyim ama 37 mi vardır? Çünkü ilçelerde dahil Konya'nın merkezinden ben merkezdeyim yani doğma büyüme merkezde olduğum için. Şu anda aklıma gelen bir saysam en az 6-7 çeşittir, fazla değildir.
Konya'nın en meşhurlarından bir tanesi bamya çorbası, yüsük çorbası. Eskilerden gelinen tandırla, etle yapılan diğer çorbalar vardır ama ismini tek tek sayamayacağım şimdi. En az 4-5 tane çorbası vardır benim bildiğim. İsimlerini tam telaffuz edemeyeceğim şu an. 37 çeşit.
Vallahi şimdi sayamayacağım ama arabaşı çorbası, düğün çorbası, yoğurt çorbası. Aklıma gelenler bunlar, en meşhur çorbalar. Maşallah. <laughs> Doğrudur. Ben 30 yıldır dışarıda olunca artık <laughs> biraz ister istemez başka kültürlere de almış oluyoruz.
Çorbalarda mercimekle bamya özellikle ve kelle paça. Ben kendim olsa paça yiyorum. Bir sürü çorba çeşitleri var. Hepsinin ismini bilmem yani.
Tahmin edebiliyor muyum? Ben 20 diyorum.
Doğru mu? 7 mi? Ha, 37.
Konya'da kaç çeşit çorba vardır? Herhalde bir 30 çeşit çorba vardır. Ben 19 tanesini yan yana gördüm.
Çok yayla çorbası var, bamya çorbası var, tarhana çorbası var, mercimek çorbası var, kikirdek çorbası var. Daha sayayım mı?
37 çeşit çorbamız varmış, biliyor muydunuz?
Evet. İşte hepsi aklıma tam gelmiyor.
Bence en meşhuru yoğurt çorbasıyla bamya çorbası.
Şu anda 15 tane diyebilirim bildiğim kadarıyla.
37 çeşit çorbamız varmış.
Bak Ya ben yarımını bilmiştim. <laughs> Yarımını bilmiştim. Ya 15 tane bildim var.
O 5 çeşit çorbası var. 5.
37 çeşit çorbamız varmış.
Ha, o zaman varsa iyi. Satışı da yapın, çok güzel.
Vallahi çok bilmiyorum ya, bilmiyorum. Bamya çorbası, yoğurt çorbası, yayla çorbası başka. Arabaşı çok meşhur. 3 tane mi saydım? 5 bile değil ya.
37 çeşit çorbamız varmış, biliyor muydunuz?
Hiç bilmiyorum. Bir yerel Konyalı olarak vallahi bilmiyorum. Ay, utandım kendimden.
Vallahi ben içmeyince söyleyemem. İçmemiz lazım. Getireceksiniz bamya mı, yoğurt çorbası mı, toyga çorbası mı?
37 çeşit çorbamız var.
Ya işte içmeyince bir şey diyemiyorum. İçmem lazım.
Bilmiyordum. Zaten en önemlisi şey bamya çorbası, hani bildiğimiz bamya, yoğurt çorbası.
Kadının Anlatın.
Özellikle bu ikisi.
Boş verin siz. Şurada reyona gidin. Orayı anlatın.
Çeşit olarak vallahi hiç saymadık. Çok arabaşı, bamyası <laughs> şeyi çok ama sayı olarak bilmiyorum.
37 çeşit çorbamız var.
Gerçekten. Ha, o kadarını biz bile bilmiyoruz. Doğma büyüme Konyalıyız ama biz bile bilmiyoruz.
Yani Konya'ya has en az zaten 3 tane çorbası vardı kendine has. Daha köylerinden gelen çorbaları da katarsam bir hayli fazladır yani.
Sayı olarak nasıl tahmin edeyim şimdi ben sana? Var 20 var. 20-30 tane var aşağı yukarı.
37 çeşit çorbamız
37 mi? Maşallah. Ben sizden öğreniyorum şu anda 37. İyi oldu, iyi bir bilgi almış oldum en azından.
Ya ben en çok arabaşı çorbasını seviyorum. Arabaşı, öyle bildiğim.
37 çeşit çorbamız varmış, biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyordum. <laughs> Yeni öğrendim.
Çok. Kültürümüz zengindir.
Yoğurt çorbası, bamya çorbası.
Var, bayağı var.
37 çeşit çorbamız varmış.
Olabilir. Biliyorum.
Bamya, yoğurt. Mercimek de mi Konya'ya ait?
Toplam 37 çeşit çorbamız var.
37. Çok iyi bir rakam. Sadece Konya'ya ait.
Sadece Konya ve Selçuklu'ya ait.
Hanım sen niye iş yapmıyorsun bana 37'yi? Bir bamya yoğurt yapıyor bana. Kaldı 35.